Kanal elli dört ekranlarına hoş geldiniz. Gündemdeki gelişmeleri aktarmak üzere karşınızdayız. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'e bin dokuz yüz yirmi bir yılında Mareşal rütbesiyle gazilik unvanı verilmesinin doksan üçüncü yıl dönümü ve Gaziler Günü düzenlenen törenle kutlandı. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'e bin dokuz yüz yirmi bir yılında Mareşal rütbesiyle gazilik unvanı verilmesinin doksan üçüncü yıl dönümü ve Gaziler Günü tüm yurtta olduğu gibi Sakarya'da da yapılan törenle kutlandı. on dokuz Eylül Gaziler Günü nedeniyle kent meydanında tören düzenlendi. Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan program Atatürk anıtına çelenk sunulmasıyla devam etti. Gaziler Günü nedeniyle günün anlam ve önemini belirten konuşma yapan Türkiye Muharip Gaziler Derneği Başkanı Emekli Albay Saadettin Torkul, on dokuz Eylül Gaziler Günü savaş meydanlarında canını ortaya koyarak aziz milletine ve vatanına hizmet eden gazilerin şeref günüdür. Gazi olmanın gurur ve kıvancını büyük bir coşkuyla yaşıyoruz. Şehit ve gazisi olmayan Türk ailesi yok gibidir. Bu nedenle şehit ve gazi toplumun ulusal değeridir dedi.
Birinci Dünya Savaşı ve sonrasında emperyalist devletler Anadolu'yu dört bir yandan işgal ederek Bin yıllık Türk varlığını sona erdirmek istemişlerdir. Bu vatanın evlatları Çanakkale'de, Kafkaslar'da, Filistin, Gazze'de, Irak'ta ve diğer tüm cephelerde kahramanca çarpışarak düşmana bu fırsatı hiçbir zaman vermemişlerdir. Şehit ve gazi Türk toplumunun ulusal değerleridir. Değerli konuklar, Gaziler Günümüzde mutluluğumuzu bizlerle paylaştığınızdan dolayı sizlere şükranlarımı sunuyorum. Sakaryalı gaziler adına Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, tüm şehitlerimizi, aramızdan ayrılan gazilerimizi rahmetle anar, hayatta olan gazilerimize sağlık ve mutluluklar dilerim, arz ederim.
on dokuz Eylül Gaziler Günü tüm yurt genelinde olduğu gibi en uzak ilçemiz Taraklı'da da coşkuyla kutlandı. Gaziler Günü Taraklı ilçesinde düzenlenen törenle kutlandı. Törene Kaymakam Ömer Yılmaz, Garnizon Komutanı Yüzbaşı Ersoy Davet, Belediye Başkanı Taceddin Özkaraman, İlçe Emniyet Amiri Komiser Cem Çiftçi, daire müdürleri, öğretmenler, öğrenciler ve Taraklı'ya toplantı için gelen Sakin Şehir Belediye Başkanları katıldı. Törende önce Atatürk büstüne çelenk konuldu, ardından saygı duruşu ve İstiklal Marşı okundu.
Çıktın yola haykırarak, vatan için aksın kanım. Ya şehitlik ya gazilik, ya şehitlik ya gazilik, bu yurt benim canım kanım. Düşmanlara karşı durdun, iman dolu göğsün ile. Güzel vatan şanlı bayrak, senin ile gelir dile. Güzel yurdum senden bize ne değerli hediyedir. Sana sonsuz, sana sonsuz minnettarlık hepimizin gönlündedir. Şanlı gazi sana selam, selam sana ey şüheda. Vatan için bizlerin de canlarımız olsun feda.
Askerleri. Onların her biri Kınalı Hasan, Çanakkale'de her biri bir destan. Yaratan ölümsüz atsız kahraman, onlar Gazi Kemal'in askerleri. Onlar Koca Seyit, onlar bir vatan, onlar bir bayrak gökte dalgalanan. Her biri bir yıldız semayı tutan, onlar Gazi Kemal'in askerleri.
Sapanca Gölü son yağışlarla birlikte vatandaşların daha önce kuru olan derelere attığı çöpleri sürüklemesiyle derelerin döküldüğü alanlar çöplüğe dönüştü. Sakarya ve Kocaeli'nin içme suyu havzası olan ve özellikle bir yıldır kuraklık nedeniyle su çekilmesiyle gündeme gelen Sapanca Gölü, son yağışlarla birlikte vatandaşların daha önce kuru olan derelere attığı çöpleri sürüklemesiyle derelerin döküldüğü alanlar çöplüğe dönüştü. Sapanca Gölü'nü besleyen derelerin büyük bir bölümü kuraklık nedeniyle kurumuştu. Sorumsuz vatandaşlar ve işletmeler de kuruyan bu dere yataklarını atık ve çöplerini boşaltarak çöplüğe dönüştürdü. Diğer kuru dereler gibi İstanbul Dere ve Mahmudiye Deresi de dün yüksek kesimlerde daha etkili olan yağmurlarla birlikte bir anda coştu. Sular sorumsuz kişilerin dere yatağına attığı çöpleri göle sürükledi. Bu derelerin Sapanca Gölü ile buluştuğu bölgeler tam anlamıyla çöplüğe dönüştü. Tüm Sakaryalıların arıtıldıktan sonra içme ve kullanma suyu olarak yararlandığı Sapanca Gölü'ndeki bu manzarayı gören vatandaşlar telefonlara sarılarak Sakarya Su ve Kanalizasyon İdaresi'ni bilgilendirerek temizlik yapılmasını istedi. Erenler Protokolü Kaymakam Mehmet Mızrak önderliğinde Büyük Esence, Küçük Esence ve Çaykışla mahallelerindeki okulları ziyaret etti. Erenler Kaymakamı Mehmet Mızrak, Erenler Belediye Başkanı Cavit Öztürk ve Erenler İlçe Milli Eğitim Müdürü Koray Oktay Özten, Erenler'de bulunan Büyük Esence, Küçük Esence ve Çaykışla mahallelerindeki okulları ziyaret ederek öğretmen ve öğrencilerin yeni eğitim ve öğretim yılını kutladı.
Çocuklar günaydın. Çocuklar, ilçe kaymakamımız Mehmet Mızrak Beyefendi. Zaten belediye başkanımızı tanıyorsunuz, Cavit Öztürk.
Ziyaret sırasında öğrencilere kitap hediye eden Belediye Başkanı Öztürk, iki bin on dört on beş eğitim öğretim yılının tüm eğitim camiasına hayırlı olması temennisinde bulundu. Öztürk, bugüne kadar eğitim için her türlü desteği verdik. Bundan sonra da vermeye devam edeceğiz. Biliyoruz ki geleceğimizin teminatı çocuklarımızı ne kadar iyi yetiştirebilirsek ülkemizin yarınları da o kadar güvende olacaktır. Okullarımızı ve çocuklarımızı öğretmenlerimize emanet ederken Erenler Belediyesi olarak her daim yanlarında olduğumuzu belirtmek istiyorum dedi. Erenler Kaymakamı Mehmet Mızrak ise eğitim geleceğin temellerini atan bilimsel, sosyal ve kültürel gelişimin altyapısıdır. Geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızın ailelerine ve ülkelerine hayırlı birer evlat olma yolu ancak iyi bir eğitimden ve öğrenimden geçer. Çocuklarımız, gençlerimiz yeni öğretim yılında eğitimlerini alarak kendilerini geliştireceklerdir dedi.
İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nün yaptığı operasyonda av marketlerinde kırk üç adet ruhsatsız silah, yetmiş beş adet değişik silahlara ait şarjör ve altı yüz yetmiş adet mermi ele geçirildi. Sakarya Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü görevlilerinin yapmış oldukları çalışmalarda elimiz merkezinde silah tamiri yapan, av marketi adı altında faaliyet gösteren iş yerlerinde silah ve mermi kaçakçılığı yapıldığı, ruhsatsız silahların kanunsuz şekilde tamir edildiği, kuru sıkı tabir edilen tabancalara namlu açtırılarak gerçek silaha dönüştürüldüğü ve el yapımı silahlara mermi tedarik edildiği yönünde bilgiler elde edilmesi üzerine Adapazarı ilçesi Ankara Caddesi üzerinde faaliyet gösteren bir iş yerinin tespit edilmesi sonucu yaklaşık iki ay süren takip ve tespit faaliyetleri neticesinde yürütülen çalışma on sekiz Eylül günü operasyona dönüştürüldü. Operasyon sonucunda bahse konu av marketi iş yerine Geyve ilçesinden gelerek ruhsatsız kaçak silahlara tamirat yaptığı ve silah ticareti yaptığı değerlendirilen F T isimli şahıs bahse konu iş yerine gelip bir müddet sonra ayrılması sonucu yakalanmış ve üzerinde yapılan aramada bir adet dokuz milimetre çapında ruhsatsız tabanca elde edilmesi üzerine adli makamlardan alınan arama kararına istinaden söz konusu iş yerinde yapılan aramalarda değişik ebat ve markalarda olmak üzere kaçak ve ruhsatsız olduğu anlaşılan on adeti toplu, beş adet şarjörlü, üç adeti kuru sıkıdan çevrilme, altı adeti sökülmüş vaziyette, altı adet namlu değişikliği için hazırlanmış kuru sıkı tabanca, sekiz adet işlem görmek üzere sökülmüş tabanca parçalarıyla, beş adet ruhsatsız tüfek olmak üzere toplam kırk üç adet ruhsatsız silahlarla birlikte yetmiş beş adet değişik tabancalara ait şarjör ve altı yüz yetmiş adet değişik çapta kaçak mermi ele geçirilmiş, İş yeri sahibi B Ö isimli şahıs ile iş yerine silah tamiratına geldiği anlaşılan B M isimli şahıs gözaltına alınmış, şahıslar adli mercilere sevk edilmişlerdir. Erenler Belediyesi hizmet binasında gece yarısı taşla saldırıp iki cama hasar veren kişi polise teslim oldu. Erenler Belediyesi hizmet binasına gece geç saatlerde gelen bir kişi belediye hizmet binasının güvenlik kameraları kayıtta iken belediye camlarına taşla saldırıp iki camı kırdı. Belediye görevlilerinin polise bildirmesi üzerine olay yerine gelen polis araştırma yaparken olayın faili polise teslim oldu. Belediye Başkanı Cavit Öztürk olayla ilgili olarak şahıs meczupmuş diyerek kim olduğunu, neden böyle bir saldırı yapmış bilemiyorum ancak gece geç saatlerde hizmet binamıza gelerek camlara saldırmış. Camlarda hasar var. Kamu malı olduğu için şahıs hakkında şikayette bulunduk dedi. Bu arada belediyeye taşlı saldırıda bulunan kişinin belediyeden yardım alamadığı gerekçesiyle taşlı saldırıyı gerçekleştirdiği de öne sürüldü.
Uluslararası Sakin Şehir Birliği'ne üye olan Taraklı, Türkiye üye şehirlerini ağırladı. Taraklı Belediyesi'nin ev sahipliğinde yapılan toplantıda önümüzdeki dönem yapılacak çalışmaların kararı verildi. Uluslararası Sakin Şehir Birliği'ne üye olan Türkiye'deki dokuz sakin şehir Taraklı Belediyesi'nin ev sahipliğinde bir araya geldi. Taraklı'da düzenlenen toplantıya birlik üyesi Seferihisar Perşembe, Yeni Pazar, Gökçeada, Yalvaç, Halfeti, Vize, Kuzey Kıbrıs, Yeni Boğaziçi ve Taraklı Belediye Başkanları katıldı. Taraklı Belediye Başkanı Taceddin Özkaraman öncelikle katılımcılara bir hoş geldiniz yemeği verdi. Ardından Taraklı Belediyesi konuk evinde gerçekleştirilen oturumla Sakin Şehir Türkiye Koordinasyon Komitesi toplantı yapıldı. Koordinasyon Komitesi toplantısında Taraklı Belediye Başkanı Taceddin Özkaraman bir konuşma yaparak Sakin Şehir üyelerini Taraklı ilçesinde ağırlamaktan mutluluk duyduklarını söyledi.
Yavaş şehir ne yaparsak yapalım başa çıkması zor bir algı ve onu değiştirmek de çok mümkün değil.
Sakin Şehir Türkiye temsilcisi Seferihisar Belediye Başkanı Tunç Soyer muhabirimize yaptığı açıklamada on sekiz on dokuz Eylül tarihleri arasında sekizinci Koordinasyon Kurulu toplantısını Taraklı'da gerçekleştirdik.
Ama buna rağmen insanlar pragmatikle yaklaşıyorlar. E, çünkü herkes büyük şehrin trafiğinden, stresinden bezmiş vaziyette ve herkes bir şekilde taşmak istiyor, kurtulmak istiyor.
Bu toplantımızda ortak hedefler koyduk.
O hayatını değiştirmek istiyor.
Farklı siyasi partilerden olsak da ortak faydalarımızın daha güçlü olduğunu bildiğimiz için o faydalar üzerinden neler yapabileceğimizi konuştuk dedi.
Onun için herkesin aklının bir köşesinde bir dağ köyünde emekliliğini geçirmek var, bir sahil kasabasına işte yerleşmek var.
Koordinasyon Komitesi toplantısı ev sahibi Taraklı Belediyesi'ne başarılı programı nedeniyle teşekkür edilmesi ve bir sonraki toplantının iki bin on beş Mart ayında birliğin yeni üyesi Urfa'nın Halfeti ilçesinde gerçekleştirilmesi kararı alınmasının ardından son buldu.
Herkesin aklında böyle bir şey var. Çünkü büyük şehirler sürdürülebilir değil. Büyük şehirler artık yaşanamaz sonuçta. Sadece öfke üreten, sadece nefret üreten, sadece yorgunluk, gerginlik, stres üreten yaşam alanları bir kent modeli olarak öne çıkıyor.
Sakarya Nehri'nin doğu bölgesinde yer alan on bir mahalleye tarımsal sulama desteği verecek kanal projesinde hat döşeme çalışmaları tamamlandı. SASKİ Genel Müdürü Rüstem Keleş, hattı iki hafta içerisinde devreye alacağız dedi. Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi tarafından Sakarya Nehri'nin doğu bölgesinde kalan on bir mahallenin tarımsal sulamasını gerçekleştirmek için hayata geçirilen sulama kanalı tamamlandı. Hattın devreye alınması için çalışmaların sürdüğünü kaydeden SASKİ Genel Müdürü Rüstem Keleş, Sakarya Nehri'nin doğu bölgesinde yer alan on bin dönümlük tarım arazisine su ulaştıracak sulama kanalı projemizde hattın döşeme işlemini tamamladık.
Maliyetine göre de bunu belli bir tavan koymadı, artırabilecekler. Ancak biz e, başkanımızın da talimatı gereği bakanlığın belirlemiş olduğu minimum rakamı olan sıfır virgül otuz kuruşu bundan sonra atık parası olarak almak ve ayrıca bütçe girdisi olarak e, şeye dahil, bütçeye dahil edecek.
bin iki yüz metre uzunluğunda bir metre çaptan oluşan kanaldan bölgede bulunan on bir mahalle istifade edecek diye konuştu. Sulama kanalı sayesinde bölgedeki verimliliğin ciddi oranda artacağını ifade eden Rüstem Keleş, bir milyon liralık yatırımla hayata geçirdiğimiz sulama kanalı sayesinde bölgedeki çiftçiler kuraklıktan etkilenmeyecek.
Bunu da bütün idarelerde uygulamaya başlayacak. Olağanüstü genel kurulumuzun temel nedeni bu. E, kısaca e, atık su adı altında alınması gereken para bu.
Kanala hidroelektrik santralimizin önündeki göletten su sağlayacağız.
Burada kısaca şöyle bir değerlendirme de yapmak istiyorum.
Hattın mekanik montajları sürüyor. Bir iki hafta içerisinde son bağlantıları da yaparak bu hattı devreye alacağız.
Çok özet vererek. Bizim e, su vermiş olduğumuz iki yüz yirmi bin civarında abonemiz var.
Sulama kanalının şimdiden bölgedeki çiftçilerimize hayırlı olmasını temenni ediyorum şeklinde konuştu.
Yani altı yüz yirmi bin nüfusumuz var, iki yüz yirmi bin abone var.
Bu abonelerden
Anadolu Gençlik Derneği beş yüz öğrenciye çanta ve kırtasiye malzemesi dağıtacak. Anadolu Gençlik Derneği ve Şuurlu Öğretmenler Derneği beş yüz öğrenciye çanta ve kırtasiye malzemesi dağıtacak. Konuyla ilgili olarak açıklama yapan Anadolu Gençlik Derneği İl Başkan Yardımcısı Muhammed Öztopaloğlu Sakarya'da beş yüz öğrenciye çanta ve kırtasiye yardımı yapılacak. Bize bu yardımı sağlayan İ G M G Avrupa Gençlik Kolları'na teşekkür ediyorum dedi.
Anadolu Gençlik Derneği olarak yeni bir faaliyetiniz var. Zannedersem çanta dağıtımınız olacak.
Evet.
Nedir bu konu hakkında bilgi verebilir misiniz?
Anadolu Gençlik Derneği Sakarya Şubesi olarak Avrupa Milli Görüş Teşkilatları İ G M G Gençlik Teşkilatı'nın Hasene Derneği'nin Gençlik Teşkilatı'nın göndermiş olduğu kırtasiye yardımlarını Sakarya'daki beş yüz öğrencimize Öder Şube Başkanımızın da belirlemiş olduğu öğrencilerimizle birlikte Sakarya'da dağıtacağız inşallah. on altı ilçe başkanlıklarımızın ve sınıf temsilcileri, okul başkanlarıyla birlikte bu çalışmayı yürütüyoruz. Avrupa'dan geldi bu yardımlar. Hasene Derneği Gençlik Teşkilatı'nın göndermiş olduğu yardımlardır. Malumunuz Hasene Derneği bizlere, Sakarya'daki ihtiyaç sahibi ailelerimize kumanya yardımı Ramazan'da, kurbanda et yardımı ve şimdi de bu sene ilk olan ve inşallah her sene böyle olacak olan kırtasiye yardımlarını gönderiyor. Buradan Hasene temsilcilerine, Türkiye temsilcilerine ve Avrupa'daki abilerimize çok teşekkür ediyoruz. Gençlerimizin kadim geleneği, yardım geleneğini yürüttükleri için onlara hasreten ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Şuurlu Öğretmenler Derneği Şube Başkanı Fatih Cingöz'e bir konuşma yaparak biz bu yardımda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Ee, biz de başkanım gibi e, bu yardımda emeği geçen e, herkese teşekkür ediyoruz.
Biz de bu kampanya kapsamında dağıtımda görev aldık.
Allah razı olsun diyoruz.
İnşallah kampanyamız hayırlı olur şeklinde konuştu.
Biz de Şuurlu Öğretmenler Derneği olarak ilimizdeki ihtiyaç sahibi öğrencilerin e, belirlenip e, çantaların dağıtılmasında e, görev aldık bu kampanya kapsamında. İnşallah e, ihtiyaç sahiplerine ulaşır e, ve e, olumlu bir sonuçla neticeyle kampanyayı tamamlarız.
Türkiye Bankalar Birliği verilerine göre iki bin on dört yılının son yedi ayında Sakarya'da kırk yedi milyon liralık nakdi kredi kullanımı gerçekleştirildi. Türkiye Bankalar Birliği verilerine göre Sakarya'da iki bin on dört yılının son yedi ayında toplam kırk yedi milyon liralık nakdi kredi kullanımı gerçekleştirildi. Son dört ayda ise seksen iki bin adet çek yazıldı. Özel ve kamu bankalarından kullanılan kredi rakamlarına göre Sakarya'da nakdi kredi kullanımında rekor kırdı. Sakarya'da Temmuz ayında yedi milyon yüz yetmiş iki bin, Haziran ayında altı milyon dokuz yüz on altı bin, Mayıs ayında altı milyon yedi yüz elli dokuz bin, Nisan ayında altı milyon altı yüz elli altı bin, Mart ayında altı milyon beş yüz yetmiş altı bin, Şubat ayında altı milyon beş yüz otuz üç bin ve Ocak ayında altı milyon beş yüz dört bin lira kredi kullanımı yapıldı. Nisan, Mayıs, Haziran ve Temmuz ayı istatistiklerine göre çek kullanımına dair ilginç veriler ortaya çıktı.
Buna göre Nisan'da on dokuz bin sekiz yüz on iki adet çek kullanıldı. Mayıs ayında on altı bin altı yüz yetmiş beş adet çek kullanıldı. Haziran ayında yirmi beş bin altı yüz otuz sekiz, Temmuz ayında ise yirmi bin beş yüz yirmi adet çek karşılığı üç yüz yirmi dört milyon altı yüz doksan üç bin altı yüz otuz dört lira ödendi. Bankalar Birliği'nin Nisan, Mayıs, Haziran ve Temmuz ayları içeren verilerine göre bu aylarda toplam seksen iki bin altı yüz elli adet çek kullanıldı. Bu çeklerin ödemesi yapılırken toplam ödenen çek meblağı ise dudak uçuklatan bir rakama ulaştı. Toplamda bir milyar üç yüz otuz milyon iki yüz kırk dokuz bin sekiz yüz elli sekiz lira ödendi. Piyasada yaşanan bu nakit akışının daha çok büyük firmalar tarafından yapıldığı bildirildi. Birliğin protestolu senet rakamları ise hiç açıcı değil. Buna göre Ocak-Temmuz aylarında otuz altı milyon yedi yüz altmış sekiz bin liralık senet protesto yedi. dört bin altı yüz seksen sekiz kişiye borcunu ödemediği için protesto çekilirken Sakarya'da bu alanda iller sıralamasında on yedinci sırada yer aldı. Şimdi ekranlarınıza Ahmet Bağlagün'ün yorumu geliyor.
Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi bu kısa yorumlar hafta içi beş gün oluyor. Bu haftada, bu haftanın son günü, pazartesi yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Özellikle bir takım ayrıntıları vurgulayarak veriyoruz. Bazen tekrar da yapıyoruz çünkü adı üzerinde Türkiye'nin gündemini oluşturuyorlar. İşte onlardan bir tanesi de IŞİD. Sadece Türkiye'nin gündemini değil, dünyanın gündemini oluşturuyor. IŞİD Orta Doğu'da tehlike olmaya devam ediyor. Ee, Orta Doğu'da önemli gelişmeler var. Orta Doğu'daki e, gelişmeleri en fazla Türkiye yakından takip ediyor ve gelişmeler en fazla bizim ülkemizi, Türkiye ilgilendiriyor. Sebebine gelince eskiden e, Başar Esad'ın zulmünden, baskısından e, kaçanları içeriye alıyorduk. Şimdi de IŞİD'in tehdidinden kaçanları içeriye almak durumunda kalıyoruz ancak almıyoruz. E, IŞİD'in zulmünden kaçanlar sınırda bekletiliyor. Güney sınırımızda ciddi güvenlik tedbirleri alıyoruz. Artık her önüne gelen bundan böyle içeriye alınmayacak gibi görülüyor. Zaten doğrusu da buydu. Daha önce de bu ve benzeri uygulamalar yapılmalıydı. Çünkü biliyorsunuz Orta Doğu'da bir sürü zengin Arap ülkesi olmasına rağmen Beşar Esad'ın zulmünden kaçanların hiçbirini mülteci olarak kabul etmedi ve sınırlarını kapattı. Sadece Türkiye bunları içeriye aldı. Yani tamam insani olarak yaklaşalım ama Türkiye'nin kendine özgü bir sürü sorunu var kardeşim. Bir de biz kendi insanımızın sıkıntılarını, problemlerini çözemeyeceğiz. Öbür taraftan da Suriyeli bir milyona yakın insanla uğraşacağız. Yani bu çok hayra delalet bir şey değil. Zaten e, bu politikaların belki de eksik ve yanlış olduğu bilindi, gözlendi ki e, güney sınırlarımızda daha etkin güvenlik tedbirleri almaya başladık. Şimdi de işte IŞİD'in baskısından ve zulmünden kaçanlar var, sınıra gelenler var. Çok fazla sayıda mültecinin sınırda bekletildiğini biliyoruz. Artık içeriye alınmıyorlar. Kendi bölgelerinde ne kadar güvenliklerini sağlayabilirsek o kadar sağlayacağız. Doğrusu da budur. Bizim ülkemizin, ülke insanımızın ciddi sıkıntıları, ciddi kaygıları, ciddi problemleri var. E, bu problemlerin yanı sıra bir de Suriyelileri alırken bir de bu Suriyelilerin bir başka yönü var. Bakıyorum e, orada burada, sağda solda taşkınlık yapıyorlar. Efendime söyleyeyim şiddete başvuruyorlar. E, bir takım istenmeyen e, olayları takip ediyorlar. Olayların merkezinde olduklarını biliyoruz. Haliyle e, yani biz kol kanat gerdiğimiz, içeriye aldığımız Suriyelilerin büyük bir bölümü de bizim ülkemizde taşkınlık yapmaya, huzursuzluk yapmaya devam ediyor. Eskiden Esad baskısı dendi, aldık. Aldığımızda hata yaptık biliyoruz. Hadi insani değerler üzerinden yola çıkıp bunları aldık ama bundan böyle artık e, ne Esad üzerinden ne de IŞİD üzerinden gelen mülteciler herhalde içeriye öyle kolay kolay alınmayacak. E, bu IŞİD illeti devam ediyor. Bu IŞİD illetiyle ilgili tabii Amerika'nın önderliğinde bir takım ittifaklar yapıldı. E, bir takım oluşuma gidildi. Ama ne hikmetse yani bir sürü ülkeden söz ediliyor. Bir, ülke, bir sürü ülkenin işbirliğinden söz ediliyor. Buna rağmen de IŞİD hem Irak'ta hem Suriye'de ilerlemelerini sürdürüyor. Yeni bölgeler işgal ediyor, yeni katliamlar yapıyor, tehdit, bütün dünyaya tehditler savuruyor. E, Türkiye'de son günlerde intihar e, komandolarının girdiğinden söz ediliyor. Yani bu IŞİD'le mücadele ne kadar zor, neden bu kadar zor, neden daha etkin IŞİD'in üzerine gidilmiyor, neden bu IŞİD durdurulamıyor? Bu da çok mahidar, çok e, akıllara takılan soru işareti. Çünkü e, IŞİD bir devlet değil, bir devletin himayesinde değil. İşte on beş yirmi bin kişilik bir e, gruptan söz ediliyor, doğru yanlış. E, kimin beslediği, kimin e, bu IŞİD'in zemininin hazırladığı konusunda ciddi e, çelişkiler var. Amerika'nın bu IŞİD'i zamanında e, kurdurduğunu, zeminini hazırladığı söyleniyor. Ama aynı Amerika kendi insanları Irak'ta katledilince e, tavrını ve politikasını değiştiriyor. Tabii çok yönlü bu gelişmelere bakmak lazım. Biz işte biz de bu akşam yine geniş bir katılımla bu IŞİD konusunu bir başka açtığımız pencereden tekrar değerlendireceğiz. E, konu önemli olduğu için bu göç dalgası ile ilgili birkaç şey söylemek istedim. Pazartesi tekrar buluşacağız.
Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Gündemdeki gelişmelerle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek ümidiyle hoşça kalın.